HangiEv.com soruyor programımızda bu haftaki konuğumuz DK Real Estate and Insurance Direktörü Dilek Kurnaz. Dilek Hanım, DK Real Estate olarak sizi diğer emlak acentelerinden ayıran özellikler nelerdir?
DK Real Estate olarak biz insan odaklı, müşteri odaklı çalışıyoruz. Yani müşteriden ziyade onları ailemizin bir parçası olarak gördüğümüz için ona istinaden yaptığımız tüm çalışmalarda sattığımız ürün ister sigorta olsun, ister herhangi bir gayrimenkul olsun, kendimize işlem yapıyormuşçasına hizmet vermeye özen gösteriyoruz. Müşteri memnuniyeti bizim için öncelikli. Satıştan ziyade memnuniyeti öne aldığımız için zaten gerisinde de o memnuniyetle istediğimiz hedefe ulaşıyoruz.
KKTC'de yabancı yatırımcılar için ne gibi fırsatlar sunuluyor?
Yabancı yatırımcılarla ilgili inanılmaz bir talep almakta adamız. Bu gözle görünür bir istatistik olarak da karşımıza çıkıyor. Bu uzun süredir de devam ediyor ve etmekte olacak. Ve belli bir bölgesel olarak ayrıldığını da gözlemleyebiliyoruz. Fakat ben bunun kısa bir süre sonra daha ada geneline, her yere çok daha belirgin bir şekilde dağılacağına inanıyorum. Şu an İskele, Esentepe bölgesi üzerinde daha çok duruluyor. Fakat bu genele yayılacak diye düşünüyorum. Yabancı yatırımcıların adamızı beğenmemesi gibi bir şey söz konusu olamaz. Neredeyse 8-9 ayı sıcağıyla, güneşiyle birçok ülkeye göre hala çok güvenli olan bir adada yaşıyoruz. Artı şu andaki ekonomik krizler içerisinde birçok yabancı yatırımcının dikkatini çekiyoruz. Çok da makul bir şekilde bu dalgalanmalar vesaire olması nedeniyle. O anlamda yabancı yatırımcıların talebinin artarak devam edeceğini düşünmekteyim. Ve bu anlamda buradaki firmaların da kaliteyi arttırarak bu talebe karşılık vereceğini hedeflemekteyiz. DK Real Estate olarak da yabancı yatırımcılarımızla yaptığımız çalışmalarda öncelikle yine tüm yatırımcılarımızda olduğu gibi onların güvenliği ve doğru ürünü alması anlamında tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte, yani bunun için hukuk departmanımız, sigorta departmanımız, after sales departmanımızı bir ekip olarak hizmet vermeye özen gösteriyoruz. Aldıktan ta ki satış kapanana kadar, hatta kapandıktan sonra da dostluklarımız devam etmekte.
Yurt dışı pazarı ile ilgili şirketinizin düşünceleri nelerdir?
Ya biraz önceki soruda da aslında ikisini bir arada cevaplamış gibi de oldum. Orada da bahsettiğim gibi yurt dışı pazarının artarak devam edeceğini düşünmekteyiz. Yaptığımız araştırmalardan da takiplerimizden de bu çıkıyor. Bununla ilgili biz yurt dışı pazarında iş ortaklarımızla, partnerlerimizle yürütmeye özen gösteriyoruz açıkçası. Bu Türkiye pazarı ayrı, diğer ülkelerde yaptığımız çalışmalar da ayrı. Oralarda da birlikte çalıştığımız ekiplerimizle güzel çalışmalar yapıyoruz. Dediğim gibi öncelikle onların güvenli bir şekilde mülk edinmesini sağlayacak tüm altyapıyı, Oradaki partnerlerimizle birlikte düzenlemek bizim için önceliğimiz oldu.
Bir girişimci kadın olarak hem emlak hem de sigorta alanlarında faaliyet gösteren iki şirketi yönetmek nasıl bir süreç sizin için?
Çok kolay bir süreç değil açıkçası. Kurumsal bir yapıdan geliyoruz ve 18 yıllık bir sigorta uzmanlık tecrübesine sahibim ben kendi adıma ve birlikte çalıştığım ekibimdeki arkadaşlarım da sigorta bölümüyle ilgilenen arkadaşlarım da aynı titizlikle devam etmekte. Kolay olmadığı çok doğru çünkü birbirine paralel iki sektör aslında çok yakın gibi gözükse de arada farklılıklar var ama ikisinin ana ortak özelliğinin birincisi çok bilgiye dayalı olduğunu düşünüyorum. Yani herkesin işte sigortacı ya da emlakçı dediğimiz kavramlarda çok da kolay değil, altının dolu ve bilgiye dayalı olması gerekiyor. Her iki sektörün ortak paydası bu. İkincisi insana dair sektörler, her ikisi de. Bir tanesinde somut bir ürün satarken bir tanesinde olasılık satıyorsunuz. Bunlar hiç de kolay değil. Bu da güveni oluşturan bir şey sattığınız üründe. İki ortak paydayı da birleştirdiğimizde kolay olmasa da dengesinin kurulabildiği bir süreçten geçtik. Oturmaya başladı ve gayet de güzel gidiyor çok şükür.
Kıbrıs emlak piyasasının geleceğine dair düşünceleriniz nelerdir?
Bu artan taleplerle birlikte Kıbrıs emlak piyasasının daha da talep göreceğini zaten artık biliyoruz. Bunu anlamak için çok fazla bir şey gerek yok, görüyoruz. Ben burada yapılan tüm ürünlerin ya da satış yapacak olan meslektaşlarımın, arkadaşlarımın kaliteye önem vermesini istiyorum açıkçası. Yani kaliteli yapılacak her ürün, kaliteli sunumlar, kalitenin arttırılması gerekiyor adamızda. Çünkü talep arttıkça, insanlar geldikçe daha kaliteli bir ortam arıyor. Kendi ülkelerindeki gibi vesaire daha iyisi için bir başka ülkeye geçme ihtiyacı duyacaktır insanlar. O anlamda kaliteyi arttıracak, doğru, düzgün, güvene dayalı ortamları oluşturmamız gerektiğini düşünüyorum. Maalesef kötü örneklerle karşılaştık. Bunların üzerinden zaman geçse de bazı şeyler unutulmuyor. O yüzden her zaman satış yapma kısmında insanlara alacağı ürünün en güvenli bir şekilde, içlerine sinecek şekilde hazırlığının yapılması bizim önceliğimiz.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle HangiEv.com'un bu ilgisi ve de her şekilde aldığımız feedbacklerden dolayı ben şahsi olarak da her aradığımda ulaşabiliyor olmanın verdiği bir güven duygusu yarattığınız için çok teşekkür ediyorum. Diğer birçok alanda da aslında sizinle drone, işte ürünlerimizin tanıtımı, çekimler vesaire gibi konuda da aldığımız destekten dolayı ayrıca teşekkür ederim. Çok, çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Bizimle ilgili daha fazla bilgi ve portföylerimize ulaşmak için DK Real Estate and Insurance HangiEv.com'dan bizi takip etmeyi unutmayınız. Teşekkürler.